Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün gerçekten efsaneler efsanesi, mükemmeller muhteşem bir video ile birlikte karşınızdayım. Bugün konuşacağımız konular arkadaşlar bal kaymak kıvamında efsane. Neleri konuşacağız derseniz Enes Batur ve Makisse. Yani sizin bildiğiniz adıyla Makisse ama Yasemin'le olan yeni videolarına, fotoğraflara, sosyal medyadaki tepkilere, Fatih amcayla fanların mesajlaşmasına kadar birçok olayı konuşacağız. Efsane bir video olacak, dolu dolu bir video olacak. Fakat videoya geçmeden önce bu tarz videoları ve gelişmeleri kaçırmamak için bir aşağıdan kontrol edelim. Hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de daha bu olayları mesela biz gece konuştuk. Fakat siz şu anda izliyorsunuz. O yüzden Tuğkan YouTube Instagram hesabına da gelin, takip edin, mesaj atarsanız da sizlerle de orada konuşuyorum diyerek şimdi videomuza geçiyoruz. Biliyorsunuz ki bundan bir önceki videoda Makisse'nin çılgın TikTok videolarını incelemiştik ve ona gelen tepkilere bakmıştık. Makisse kim, Yasemin kim diye de çok fazla soru geliyor. Arkadaşlar Makisse Yasemin'in Instagram kullanıcı adı. Yasemin de şu anda Enes Batur'un yeni sevgilisi olarak iddia edilen, gösterilen, hatta bizlerin buna inandığı kişi. O yüzden de abi Makisse ve Yasemin tanışıyor mu tarzında şeyler lütfen söylemeyin. İkisi aynı kişi. Geçen videoda Makisse'nin çılgın TikTok'larının yanı sıra Enes'in sevgili babası Fatih amcanın Enes ve Yasemin'in arkadaşlığına, ilişkisine olan tepkisine bakmıştık. Görüşlerine bakmıştık. Bu konuyla alakalı yeni bir S S geldi. Bir Enes hayranı, bir Enes Batur fan sayfası Fatih amcaya Makisse hakkında eleştiriler yapıyor. D M üzerinden. Diyor ki işte Yasemin diyor alkol tüketen birisi, sigara tüketen birisi, Enes'e zarar verebileceğini düşünüyoruz. Enes'e de sigara ve alkole başlatacağını düşünüyoruz. Fatih amca da diyor ki senin attığın bu mesajları Enes'e göstereceğim diyor. Şimdi Enes'e göstermesi demek, tabii Fatih amcanın bu ilişkiyi anlaması biraz daha zor olabilir. Fanlar her yerde bunu inceledikleri ve gördükleri için. Fakat Yasemin'in eleştirildiği bu mesajı Enes'in okuması hiçbir şeyi değiştirmez. Yani Fatih amca gidip Enes böyle böyle diyorlar oğlum. Ya baba <laughs> saçmalamasınlar ne alaka falan tarzında bir cevap aldığını düşünüyorum ben. Sonuçta Yasemin'e bak sen böyle miymiş ya, vay anasını, bana çok farklı göründü falan diyecek hali yok. Yani Enes Yasemin'i bizden bin kat daha iyi tanıyan bir insan. O yüzden de bu tarz bir mesajın ben etkin olabileceğini düşünmüyorum. Olaylar bu şekilde ilerlerken dün öğlen saatlerinde bir story paylaşıldı. Arkadan çekilmiş bir fotoğraftı. Orkun Işıtmak, Enes Batur ve Yasemin birlikte denize giriyorlardı. Enes ve Yasemin yine temas halinde samimilerdi ve Orkun Işıtmak, sevgili eşi Merve, Yasemin ve Enes Batur'un birlikte tatil yaptıkları da söylendi. Yani dördünün özel olarak bir tatile çıkmasından bahsetmiyorum. Yani dördünün de içerisinde olduğu bir grubun tatil yapmasından bahsediyorum. Bu fotoğrafın paylaşılmasının ardından aynı günün akşamı bir eğlence merkezinde farklı bir story paylaşıldı. Bu tabii ki de Enes, Orkun ya da Yasemin tarafından atılmıyor. Orada bulunan insanlar tarafından atılıyor. Belki Enes şans eseri kameraya takılıyor, belki de bilerek. Ve bu story'nin içerisinde Enes ve Yasemin bayağı samimilerdi. İsterseniz hep birlikte o videoyu bir izleyelim, onun üzerinden konuşalım.
Aslında Enes ve Yasemin'le ilgili bomba yaratan olay, bomba yaratan story de buydu. Fakat story'nin çok tehlikeli bir tarafı vardı. O da Enes ve Yasemin'in tam olarak gözükmemesi. Enes ve Yasemin yarım olduğu için birçok yanlış anlaşılmaya sebebiyet olabilecek bir video ki bence öyle de oldu. Herkes Enes ve Yasemin'in bu videosundan sonra farklı iddiaları ortaya attılar. Enes ve Yasemin öpüşüyor diyenler oldu, sarılıyor diyenler oldu, şunu yapıyor, bunu yapıyor diyenler oldu. Hatta ben bu fotoğrafı paylaştığım zaman Instagram hesabımda vakumcu Enes diyenler oldu. Fakat ben videoyu yavaşlatıp izledim, tekrar tekrar izledim. Orada bir öpüşme anı var mı yok mu anlayamasam da bunu paylaştığım zaman herkes öpüşüyor dedi. Yani ben mi bunu fark edemedim yoksa insanlar incelemeden direkt öyle olduklarını mı düşündüler? Bu arada tekrardan söyleyeyim, öpüşmelerinde herhangi bir sakınca yok. Yani sosyal medyadaki tepkilerde evet bayağı bir eleştiriler vardı ama iki özgür ve reşit bireyin bunu yaşamalarından daha normal bir şey yok. Hatta Enes'in ilk fotoğrafı mı bu? Hayır, Enes'in geçmişte de bu tarz fotoğrafları çıkmıştı. Hatta onlar daha netti. Fakat dediğim gibi kimse karışamaz. Bu story'den sonra hem Enes'e hem de Yasemin'e bayağı bir eleştiri geldi. Aslında Yasemin şu anda sosyal medyada çok ciddi bir şekilde eleştiriliyor. Aslında eleştirildiği noktada yaşam tarzından dolayı. Alkol tükettiği için, işte sigara tükettiği için, daha marjinal bir hayat sürdüğü için. Yani bu da tamamen bizim söylediğimiz yorumlar yani. İşte paylaşmış olduğu TikTok'lardan anladığımız kadarıyla hani çılgın bir hayat yaşadığı için Enes'e şu anda yakıştırılmıyor. Tamamen sosyal medyadaki tepkileri söylüyorum. Enes'e yakıştırılmıyor. Hatta Enes'in hayatını kötü etkilediği, Enes'i sigaraya ve alkole başlattığı da söyleniyor. Bu yüzden de yoğun tepkiler var. Bu konuyla alakalı da şunu söyleyeyim. Yasemin'in yaşam tarzına, Yasemin'in yediğine, içtiğine kimse karışamaz. Yani Yasemin'e karışma hakkı kimsede yok. Fakat diğer taraftan Enes ve Yasemin ilişkisine bakacak olursak Enes'in hayranları Enes için endişeleniyorlar. Enes alkole başlar, sigaraya başlar. Yasemin onu kötü etkiler. Dış bir gözle bakıyorlar ve yakıştırmıyorlar. Şimdi Enes'in hayranlarına şunu diyemezsiniz. Sen karışma. Hayır. Şimdi yıllardır gelen bir aile kavramı var. Enes'in de sürekli ailem ailem dediği. İnsanlara aile kavramını aşıladıktan sonra sen karışama, iyiliğimi düşünmeyin. Ha, bu tarz şeyler söyleyemezsiniz. O yüzden de Enes'in fanları Enes için endişelenmekte de bu konu hakkında eleştiri yapmakta da özgürler. Diğer taraftan Enes çok aklı başında bir insan. Neyi nasıl yaptığını, neden yaptığını çok iyi bilen bir insan. O yüzden de kimin neyi sevdiğini, nasıl sevdiğini ve neden sevdiğini sorgulamayın. Yani kimse şu anda Enes'e gidip Yasemin alkol içiyor, sigara içiyor, bunun neyini sevdin tarzında şeyler söyleyemez. Ki Enes'e biz neden Yasemin desek belki satırlara döker, belki edebiyat yapar şu yüzden bu yüzden. Fakat sebepsiz yere de seviyor olabilir. Buna dediğim gibi kimse karışamaz.
Enes ve Yasemin arasında bomba yaratan olaylar, gelen tepkiler, mesajlaşmalar bu şekildeydi. Biraz da Enes'in kariyer tarafına bakalım. Enes biliyorsunuz ki Instagram'da bayağıdır yok. Çünkü shadow ban'ı vardı ve o yüzden post ya da story atmıyordu. Fakat biz onu farklı işte mesela Orkun Işıtmak'ın storylerinden görüyorduk. Yine eğlence merkezlerinde akıyorlardı, takılıyorlardı. Enes Shadow ban'ı kalktıktan sonra bir soru cevap yaptı ve bu soru cevap etkinliğinin içerisinde yeni şarkısı sorulduğunda altı şarkılık bir albüm yapacağını fakat bu albümün tarihini söylemeyeceğini ve vakti geldiğinde takır takır paylaşacağını söyledi. Bakalım bu şarkıları da merakla ve heyecanla bekliyor olacağım. Dediğim gibi biraz daha da e, olaylar geliştikçe bunları da konuşuruz ama kariyer tarafını da konuşmak her zaman gerekiyor diyorum. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Çok keyifli bir videoydu. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Eğer hala kanalıma abone değilseniz gelişmeleri kaçırmamak için aşağıdaki butonlardan abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Instagram adresim olan Tuğkan YouTube'a da buyurun gelin. Çünkü olaylar olduktan üç saniye sonra orada paylaşıyorum. Hepinizi bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın efendim. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.